Selamlar arkadaşlar. Bugün Haylou G T bir Pro modelinin uzun kullanım testini yapacağız. Yaklaşık yedi aydır birlikte olduğum bu kulaklıkla olan tecrübelerimi sizlere aktarmak istedim. Umarım bu videoda vereceğim bilgiler sizler için yararlı olur. Şimdi isterseniz videoya geçelim. İyi seyirler.
yüz elli T L'ye almıştım. Şu anda da yine yüz kırk ile iki yüz lira arası bir değişkenlik gösteriyor fiyatları. Şu anda Trendyol'da bakıyorum fiyatlarına. Yani internet piyasasında da genelde fiyatlar bu şekilde. Teslimat sürecinde de kargo elime yedi günde ulaştı. Sağ salim, bir sıkıntısı olmadan kullanmaya başladım kulaklığı. Şarj konusuna gelecek olursak da kutusunu tamamen şarj ettiğimizde yirmi altı saatlik bir şarj ömrü sunuyor bizlere. Ee, kesintisiz olarak da üç buçuk saat kullanabiliyoruz. Ardından kulaklıklarımızı tekrar kutusuna koyarak yine bir şarj etme süremiz oluyor ve yine kullanabiliyoruz. Yani kutumuzu bir kez tamamen şarj ettiğimizde yirmi altı saatlik kullanım imkanı sağlıyor bizlere. Böylelikle de hiçbir şekilde şarja ihtiyaç duymadan uzun süre boyunca yanımıza taşıyabiliyoruz kutusunu ve hiçbir şarj sıkıntısı çekmiyoruz böylelikle. Ben de şehir dışına çıkacaktım ve şehir dışına çıkmadan önce de kulaklığımın kutusunu tamamen şarj ettim. Şarj seviyesi full şekilde dışarı çıktım ve, e, gerçekten hiçbir şekilde tekrar şarj etmeme gerek kalmadan, e, gezimi tamamladım. Eve geri döndüm. Yani, e, şarj ettiğinizde tamamen şarjlıyken zırt pırt bir daha şarja takmanıza gerek kalmıyor. Şöyle ki çok yüksek sesle dinlediğinizde biraz daha fazla şarj götürüyor. Hani gerektiği seviyede dinlediğinizde, e, ben her gün de dinliyordum aslında. Her gün kullanıyordum kulaklığı. iki üç saat kullanıyordum. Yine de, e, bir daha şarj etmeme gerek kalmamıştı. Hani şarj etmek çok mu zor? Hayır değil. Zaten kablosu, e, küçücük bir şey. Onu da cebinize atarsınız. E, belli bir yerde şarj taka, şarja takabilirsiniz yine. Şarj süresi kısa olduğu için hemen derhal bulunduğunuz ortamda onu da şarj edebilirsiniz. Kolaylıkla şarj oluyor. Bluetooth mesafesine gelecek olursak, e, gayet başarılı bir Bluetooth mesafesi var aslında. Yani yazılı olarak üründe on metre olarak gösteriyor. E, ben ölçmedim ama gerçekten hani bir odadan evin başka bir odasına kadar, e, kolaylıkla müziğinizi dinleyebiliyorsunuz. Ben de telefonumu odamda bırakıp Kulaklıklarla birlikte mutfağa kadar gidip orada işimi hallederken müziğimi de dinlemeye devam edebiliyorum. Ee, çok uzaklaştığınızda, daha doğrusu arada duvarlar olunca biraz kesinti yaşanabiliyor. Hafif bir cızırtı oluyor, sesler kesilebiliyor ama hani koridordan mesela koridorun diğer tarafına gittiğinizde hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü duvarlar o Bluetooth bağlantısını kesmiyor, önlemiyor. Yine dediğim gibi yakın odalarda veya da duvarsız uzak noktalarda da on metreye kadar sizlere Bluetooth mesafesi sağlayabiliyor. Sıkıntısız bir şekilde telefonunuzu bıraktığınızda da farklı noktalardan da müziklerinizi dinlemeye devam edebilirsiniz veya da video izliyorsanız, her ne yap- her ne yapıyorsanız. Dışarı ses veriyor mu sorusuna ise e, tabii ki de en yüksek sesle dinlerseniz e, dışarı ses verecek bir miktar. Ama e, orta seviye veya onun üst seviyesinde de dışarı ses vermiyor aslında. Bundan emin olabilirsiniz. Hani çok sessiz ortamda olursanız, biraz yüksek sesle dinlerseniz yine hafif bir melodi duyulur belki dışarıdan ama hele ki böyle kalabalık bir ortamdaysanız belki de hiç duyulmaz en yüksek sese. Gerçekten yalıtımı iyi, ses yalıtımı iyi kulaklıkların ve kolay kolay dışarı ses vermiyor. Bu da benim en çok istediğim özelliklerden birisiydi zaten alırken. Buna dikkat ederek aldım ve şu anda bu konuda memnunum gerçekten kulaklıktan. Şimdi kulaklığın artılarını bir toplayarak bahsedelim. Öncelikle tabii ki de kablosuz olması çok büyük bir avantaj. Zaten hani almamın nedeni de buydu. Kablo derdinden kurtulmak istiyordum ve Bluetooth özelliği olması çok rahat bir şey. Yani gerçekten e, eğer kablolu kulaklıktan Bluetooth kulaklığa geçerseniz e, aradaki farkı anlayacaksınız. Aynı zamanda şarj süresi fazlasıyla yetiyor gerçekten. Hani zırt pırt şarj etmenize gerek kalmıyor. Ve bir de e, kulaklığın kutusunun içinden e, üç farklı büyüklükte e, kulaklık petleri çıkıyor. Ve onlar kulağınızın büyüklüğüne göre, mesela kulağınızın deliği çok büyükse eğer büyük bir pet takıyorsunuz kulaklığınıza. Küçükse küçüğünü takıyorsunuz. Benimkiler küçük olduğu için en küçüğünü kullandım ve şu anda gerçekten aşırı rahatlar. Hiç kulağımda hissetmiyorum bile kulaklıkları. Herhangi bir ağrı, sızı yapmıyor. Veya da rahatsız etmiyor beni kulağımdayken. O konuda da yine başarılılar. Aynı zamanda ses kalitesi fiyatına göre gerçekten çok iyi. Yani e, ben ilk aldığımda ucuz diye hani çok da iyi bir ses kalitesi beklemiyordum açıkçası. Ancak daha sonra kulağıma taktığımda ilk müziği dinlediğimi hatırlıyorum. Gerçekten ses kalitesi beni bayağı bir şaşırtmıştı. Hala da çok iyi bir ses kalitesi verdiğini düşünüyorum. Bu konuda da Başarılı. Ve yine en iyi özelliklerden birisi kutusunun gerçekten çok küçük olması. Bu kadar küçük bir kutunun olması ne işinize yarar? Cebinize koyup her yere götürebiliyorsunuz. Gerçekten kutusu cebinize sığıyor ve, e, dediğim gibi taşıması hiç zor değil. Kutusu küçük olan kulaklıkları severiz. Eksilerinden bahsedecek olursam da, e, bağlantı problemleri biraz sık yaşanıyor aslında. Ne demek istiyorum? Yani, e, kulaklığınızı telefonunuza bağlarken ben biraz fazla sıkıntı çekiyorum. E, her zaman olmuyor ama arada sırada bağlanmıyor ya da tek bir tanesi bağlanıyor. Onu da hani birkaç kez tak çıkar, kutuya koy, öyle bağla. Birkaç kez Bluetooth'u açıp kapatıyorum. O şekilde, e, hallediyorum. Yani çok canımı sıkan bir şey değil aslında ama hani böyle bir şey var. E, fiyatına göre de aslında olması normal. Haberiniz olsun diye söylüyorum. Aynı zamanda bir diğer eksisi de kutusu çok kaliteli değil. Yani fiyatı çok kaliteli bir malzemeden yapılmamış ve hani herhangi bir düşüşte, e, herhangi bir darbede kırılabilir. O konuda da hassas bir kutu, sizin de dikkat etmeniz gerekiyor. Sizlere bir de kulaklığın mikrofon testini sunmak istiyorum. Dışarı ortamda aldığım ses kaydını sizlere, e, göstereceğim. Dinleteceğim daha doğrusu. Sizler de aslında dinleyerek, e, mikrofonun iyi olup olmadığını test etmiş olursunuz. Açıkçası hani, e, kulaklıklar, e, ağzınıza kadar uzayan bir mikrofonu yok. Kulaklıklar kulağınızda kalıyor. Mikrofonlar kulağınızda kalıyor. Bu yüzden hani çok iyi bir mikrofon performansı alamazsınız aslında dışarıda falan. Ama yine de hani sesinizi karşı tarafa, e, verebilirsiniz ve konuşmanızı gerçekleştirebilirsiniz kulak, kulaklığınız kulağınızdayken. Ben de yaptım ve gayet de aramalardan da memnunum aslında. Şimdi mikrofon testi geliyor.
Kaydını Haylou G T bir Pro modelini
Selamlar. Şu anda bu ses kaydını Haylou G T bir Pro modelinin mikrofonuyla alıyorum. Şu anda dışarı ortamdayım. Pek fazla rüzgar yok. Sizler de bu ses kaydını dinlerken Haylou G T bir Pro'nun mikrofonunu test etmiş olursunuz. Ne kadar kaliteli ses alıyorsanız mikrofonu o kadar iyidir. Bakalım mikrofon testinden başarıyla geçecek mi?
Kulaklıklarımız dokunmatik özellikli ve bu dokunmatik özellikleriyle de e, kulaklıklarımızı kumanda edebiliyoruz. Tek bir dokunuşla e, durdurup, yani dinlediğimiz müziği veya da izlediğimiz bir videoyu durdurup tekrar e, başlatabiliyoruz. İki kez çift dokunuşla da e, başka bir şarkıya geçebiliyoruz. Yani bir sonraki şarkıya geçiş yapabiliyoruz. Üç kez dokunduğumuzda da Google Asistan veya da iPhone kullanıyorsanız Siri, yani akıllı asistan devreye giriyor. E, dokunmatik şu anda beni hiçbir şekilde rahatsız etmedi. Hani başka bir yere dokununca hemen çalışmıyor. O kadar hassas değil. Parmağınızı algılıyor ve bu şekilde çalışıyor. Yani dokunmatikler gerçekten düzgün çalışıyor. Bu dokunmatik olayından çok memnunum. Yani alırken de zaten buna dikkat etmiştim. Buna dikkat ederek almıştım. Şimdi sonuca gelelim. Asıl soru. Ben memnun muyum? Hani siz alır mısınız? Önerir miyim sizlere? Bundan bahsedeceğim artık. Şöyle söyleyeyim ki ben kullandığım süre boyunca gayet memnundum. Hala da memnunum. Hani keşke şu modeli alsaymışım, keşke başka bir şey alsaymışım demedim hiç. Çok araştırdım ben almadan önce ve e, en sonunda zaten Haylou G T bir Pro'da karar kıldım. Şu anda da iyi ki bunu almışım diyorum aslında. Hani gayet uygun bir fiyata aldım. Daha sonra ben aldıktan sonra bir düşüş yaşadı zaten. Hani yüz elli liraya almıştım. Daha sonra bir yüz otuz beş liraya kadar düştü benim şansıma tabii ki. Ama hani onun dışında hiçbir sıkıntı yaşamadım hala. Sağlıklı bir şekilde kullanmaya devam ediyorum. Sizlere de gerçekten öneririm yani bu kulaklığı almanızı. İyi ki almışım yani. Bu kadar. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Ee, bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yardımcı olduysam videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Selamlar arkadaşlar. Bugün Haylou G T bir Pro modelinin uzun ya motor ya. Hazırsanız videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızda.